İşte böyle iç at dersin orada saklanırsan. Sanki biz orayı bilmiyoruz değil mi? Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Phantom Forces Beta oynuyoruz. Elimizde sniper var. Hangi harita? Hangi haritadan? Bir oynayalım. Aa, bu harita. Burası sniper gerek yok ya. Burada normal taramalı bir şey alsın yeterli. yeterli. Bu arada tabancayı değiştiriyorum arkadaşlar. Bu tabanca bayağı bir işimi görecek gibi. Sesleri kıssak aslında. Sıkamadım çünkü yakın mesafede sniper olduğu için. Yani burası sniper bir yer değil derken maç bitti. <laughs> Yani niye başladık niye bitirdik hiç belli değil. Ee, A S diyelim bakalım. Ee, ben size silahlarımı şöyle göstereyim. Ee, dört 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 dört. Şu, şuradan yani bayağı bir silah açıldı benim yani haberiniz olsun. Ee, mesela şu anda ben bunu kullanıyorum. Bunun yanında G on yedi var gördüğünüz gibi. Bu iki, ikili kullanıyorum şu anda. Bir de üç tane bomba atıyorum. Yani mesela üç tane bombayı kendisi veriyor. İyi bırak bıçak bıçak var da kullanmıyoruz. Bu arada e, bir saatlik şey var. E, Phantom Force videosu var. E, yalan değil yani tam bir saat. Hatta bir şöyle bir saat. E, yarım saati bir çektim. Sonra e, yarım saatini tekrar bir çektim. O şekilde var. Yani e, tamamıyla bir saat, yani bir saat boyunca oyunu oynamadım. Sıkıyor çünkü bir süre sonra bu oyun. Onun yerine hani böyle ara sıra ben giriyorum. Çoğunuz görmüşsünüzdür. E, gece saat on bir on ikide falan giriyorum bu oyuna. E, o zamanlar oynuyorum ve video alıyorum. İlgili falan denmesin diye. Aynı zamanda size onların da videosunu oluşturup ortadan bir saatlik bir video çıktı ortaya. Bir buçuk saat falan vardı. Belli bir yere kesilecek. Onu size sunacağız yakın bir zamanda. Evet, e, oyunumuz başlayacak galiba. Evet, başladı. E, bu arada evet hatırladım. Güzel bir harita arkadaşlar burası. Burada sniper iş görür bu arada, haberiniz olsun. Evet, şöyle bir kaçalım. Bu silah neymiş ya? Ben de silah mı muydu önceki, neyse. Bunu kim öldürmüş lan burada? Hadi öl, tamamdır. Ne bileyim, korkuttun lan beni. <laughs> Bunlar hep bu alttan gelecekler bak ben size diyeyim. Ben burada nasıl yürüyorum lan buradan böyle? İyi yürüyorum valla. Ha? Bizden misiniz? Nereden sıkıyor? İşte bak hep, hepimiz geldik buraya, sıkıntı. Niye ölmedi o? Ya o kadar kafasına sıktık yani ne var ya. Biz maviyiz bu arada. Değil mi? Aynen biz maviyiz. Oğlum nereye sıkıyorsunuz? Oha sıçtık. Adam alttan nasıl sıkıyor lan öyle? Neyse. Biz maviyiz dedik. Ve e, bu demek oluyor ki mavi yerleri kapmamız gerekiyor. Pardon, mavi olmayan A, B, C'yi. Yapmamız gereken şu anda B'ye gitmek. Evet, bu yere yatma zaman işe yarıyor arkadaşlar. Şöyle bir dinleyeyim ya. <laughs> Bizim elemanlar geldi. Ee, A yine biz, şimdi biz C'ye gideceğiz. Bu kim lan? Ya ne oluyor ya? Oyun simsiyah bir şey olup duruyor. Siz de gördünüz sen ekran sonu tam kayıtta. Lag'dan mı acaba ya? Bak yok ki şu anda. Ya sen yani video yüklüyorum arka planda ben onun hızını ayarlıyorum. Şahsen yani mesela e, yükleme hızını ben yarı yarıya bölebiliyorum, sıkıntı olmuyor. Onun programı var. NetBlanger diye. İndirin, çok yararlı arkadaşlar, kullanabilirsiniz. Yani internetin yani hangi programın ne kadar internet kullandığını şey yapıyor, ayarlıyor. Geber pislik. Sen de geber. Al işte bak laga bak ya. Bu ne oğlum? Nasıl oluyor bu iş, ben çözemedim bunu. Umarım bir daha olmaz. Olursa da yapacak bir şey yok. Oyundan kaynaklı bir şey. Eğer olmazsa bizden kaynaklı diyeceğiz. Makro işliyor mu ya? Evet işliyormuş. <laughs> E, farede makro arkadaşlar benim. O makro yani silah deyip sıkmanızı sağlıyor. Ben diyorum burası niye böyle? Şu aradan geçelim saraya doğru.
İşte. Hemen e, C'ye mi gideceğiz? Oğlum kaldım lan burada. Çaktırmayın. <laughs> altıya beş gidiyorum. Çok kötü gidiyoruz ya. Burada elemanlar vardır kesin. Bakın bir sürü kişi var. Bir sürü kişi var abi. on kişi var orada yalnız rahat ya. Mesela bomba atsak iyi de bomba atmayı da unuttuk oraya. Lan <laughs> biz sen değil sandım ben bir anda. E, haritaya bakarak ilerliyorum da harita evet şu an karşısında birisini gösteriyor. Ama bomba aşağı düşmedi bak, düşse iyiydi. Neyse atmayayım o falan. Evet şu an sağda birisi var. At bombayı. Ya üf, pislik ya, ölmüyorlar da. Bakın aa headshot, tamam tamam headshot yemiş o. Evet bizim laf düzeldi, benden kaynaklı demek ki. Evet şurada birisi var. Aldık. Derken tam ses duydum, adam beni öldürdü o esnada ya. Hani tam ses duydum adam var diyecektim size, sanki birisi daha var diyecektim. Adam çıkıp geldi o anda. Şimdi B'ye de mi gitti hemen? C'ye de gitmiş. Adam soldan sıkıyor hacı. Adam, adam yürüyüşüne bak, çok hızlı yürüyor nedense. Neyse. Yani ne kadar kafasına sıksanız da şuradaki kişi ölmüyor arkadaşlar. Yani adam ölmüyor. Oyunun bug'ları işte, yani bizde kaynaklı bir sorun değil. Evet aldık onu da. Buradan karşısına geç atlayamadım ben. Atlanır mı tam bilmiyorum da.
Bak tek gidiyorum var ya. Heh, yat yere. Şöyle birisi var. Ya olmadı işlendeki. Adam pompalı sıkıyor abicim ya. <laughs> Kim aldı? Kırmızı mı aldı? Evet, kırmızı aldı değil mi? Şu alttaki sayı galiba en yüksek oranı alıyormuş. Evet, yine maça başlıyoruz. dört, iki, bir, bir ve başladık. Ne zaman açacağım videoyu biraz yazayım ben size. Evet. Evet, aldık hemen baştan birisini. Burada birisi daha var, alamadık onu. Ee, aynen, ne zaman açacağım videoyu? Yarın diyelim. Şu an günlerden cumartesi, hafta sonu. Ben niye tırmanmıyorum lan aslında? Vallahi bak şu tırmanma oraya getirmeden gerekiyor bu oyunu. Ha ben çözdüm bu arada arkadaşlar. Burada yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Sniper alacaksınız. Tamam mı? Yok, kod haritayla. Evet, haritalar karıştı bir saniye. Gerçi burası adam, adam atladı lan aşağıya. Burası şey ya, yine sniper yeri burası. Değil mi? Hadi Witch de var bak. Şu karşıya sniper'ına gideceksiniz, şu karşı tarafa. Oradan geriden geçen güm. Çok rahat oluyor. Bu kim? Deniz. Ne haber Deniz? Ay aşağı düştüm. Çok kötü oldu. Düşman bölgesine gireyim mi? Atamadım ya. Za. <laughs> Arkada birisi yok değil mi? Şimdi ben buradan dost doğru sürgünü çıkmayı hedefliyorum. Bizimkiler çünkü orada rahatlıkla çıkarız diye düşünüyorum. Sıkmayın abicim, sıkmayın. Arkadaşlık yapmayın işte ya. Hep herkes burada. Ee, sniper. Ha. Okey. Şimdi mantık şu. Ee, tabii ki gidebilirse o karşıya kadar. Şuradan çıkacak o.
Burada benim silahım niye tek atmıyor? Vallahi şu silah tek atacak var ya. Çok iyi olacak aslında da. Adamın tabanca, ha bizimki destek vermiş. Eyvallah canım benim. Adamın dibisin, dibi dibi. Deniz kaptan. Adam var, üç kişi geldi. üç kişi, üç kişi. Türk bayağı var ellemiyor. Hepsi bizim takımdan mı? Bizim tayfa ellemiyor hepsi de. Evet, bizimkiler şu anda yukarı çıkıyor. Biz de yukarı çıkalım mı? Alamadım. Neden o kafa gerçek bir lafa değildi. Hadi çık çık. Hadi lan hızlı çık. Lan lan düşeceğim lan düşeceğim düşeceğim. Çekil lan. <laughs> Çık hızlı çık hadi. Üf, adam yavaş çıkıyor ya. Yürüyerek çık. Happeler çıkıyor resmen. Kardeş korktum lan bir anda. Şurayı full'e gitti. Şimdi. Lan lan oğlum. Süremiz hala var da. Ee, şu karşıya çıkıyorsunuz galiba. Eğer çıkabilirsem oraya. Sağ salim. Yok burası değil, şu karşıymış. Hiç kimseye sıkmayın. Kardeş sıkmayın ama ayıp oluyor değil mi ya? Ayıp oluyor. Lan, lan kaldım burada. Abi kaldım orada ya. Ay senin barına var ya. İşte böyle enseye çatı. Oğlum adam var ölmüyor işte. Adam ölmüyor. Böyle bir bal yok. Headshot al. Headshot. Aa olmadı. Ah. Böyle bir şey yok hacı ya. Vallahi böyle bir şey yok. Al headshot. Aa ben öldürmedim. Berkay öldürdü. Yok o da öldürmedi.
Onlar ne oldu lan orada? Hem aşağıda hem yukarıda adam var hacı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. Of, güneş vallahi çok kötü geliyor. Şöyle yatsam şuraya. Şuranın denk geleni öldürsem. İşte ben bir günde bunu yaptım. Öldü. Of, double headshot mı? Vallahi. Çok sevindim ya. <laughs> Sebep ettirim çünkü kaçtı. Göremiyorum. Gördüm. Kesin buraya geliyor var ya. Uhu, adam arkadan geldi. Onda on bir gidiyoruz. İdare eder, sıkıntı yok. Aa, öldü lan. <laughs> Attı. Al işte. Şöyle bir şey yapsak. Adam şu karşıda gösteriliyor. İşte böyle iç at dersin orada saklanırsan. Sanki biz orayı bilmiyoruz, değil mi? Öf, yine sıkıyorlar. Yine sıkıyorlar. Şuraya çıkalım bari tekrar.
Ya bu silahın susu şey yapıyor tekrar. O çok kötü ya. Yok abi benim silah boncuk sıkıyor ya. Vallahi bak. Benim silah boncuk atıyor da isabet etmiyor ya. Gitmiyor. Önüne düşüyor resmen. Boncuk mu atıyor? Su, su tabancası mı? Nasıl bir şey bu ya? Harbi diyorum bak. Ya adam ölmedi işte bak. Adam ölmedi. Yok abi adamlar ölmüyor ya. Benim silah boncuk sıkıyor resmen. Ben kesin liste artık yani. Al işte. Şuraya çıkalım da. Buranın üstüne. üç dakika var. Yukarıda bir sniperlık yaparız bari. Yapacak bir şey yok. Hayır yalnız geldik. Helal sana be ya. Ama o öldü. Şimdi kaç? Tamamdır. Buraya çöküyoruz. Çıkanı indiriyoruz. Ne oluyor lan orada? Lan kim kime koparıyor orada? <laughs> Al işte benim silah boncuk sıkıyor ya. Adam ölmüyor. Yok abi adam ölmüyor işte. Adam ölmüyor. Benim silah boynu sıkıyor ya. Ya mermi diye bana boncuk veriyorlar resmen.
Bak hiç adam yemedi işte. Şu çok tehlikeli yalnız var ya. Dediğim gibi. Çok zorlamayın orayı. At at ne varsa at oraya. <laughs> Yalnız sniper'la arkadan mı bunlar için olmayacak ki bu. Su bir. Su iki. Tamam öldü, sıkıntı yok. Yok hayır, adamlar ölmüyor ya. Adam ölümsüz kaçmış ya. Gördüm. Bak hiç ellemeyeceğim. Pusacağım şuraya. Biri daha gelecek. Gelmedi. Evet maç bitti. Vallahi maç güzel oldu. Çok kötü diyemeyiz. İdare ettik artık. Evet, e, görüşmek üzere. Hoşçakalın. E, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Güle güle.